Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hazırlarından çok daha güzel ve de lezzetli pastane usulü cevizli rulo kurabiye tarifi vereceğim. Her zaman olduğu gibi tarifimizin detaylı malzeme listesine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Hemen tarifimize başlayalım. Öncelikle iki adet yumurtanın sarısını ve beyazını birbirinden ayırıp beyazlarını uygun bir çırpma kabının içerisine alalım ve üzerine bir su bardağı, yani ortalama yüz yirmi gram kadar toz şeker ve de yumurta kokusunu en aza indirmek adına bir paket toz vanilin ilavesi yapıp öncelikle mikserle şöyle bir karıştırıp daha sonrasında ise şeker tamamen eriyip yumurtalar beyazlaşana kadar mikserle çırpalım. Dilerseniz bu aşamayı çırpma aşamasını atlayabilirsiniz ama o zaman e, kurabiyenizin içerisinde birazcık e, şekerler bütün bütün kalabilir. O yüzden çırpmanızı tavsiye ediyorum. Hazır olduktan sonra ise üzerine iki yüz elli gram kadar çekilmiş ceviz içi ilavesi yapıp şöyle bir güzel karıştırıp malzemelerin tamamen homojenize olmasını sağlayalım. Daha sonra hazır olan iç harcımızı bu şekilde oda sıcaklığında değil buzdolabında en az bir saat kadar dinlenmeye alıp geçelim hamurumuzu hazırlamaya. Hamurumuz için ise iki yüz elli gram tuzsuz tereyağını veya margarini uygun bir yoğurma kabının içerisine alalım. Oda ısısında yumuşamış olması mutlaktır. Üzerine ise yarım çay bardağı pudra şekeri, çay bardağı ölçüm yüz yirmi beş mililitredir. Bir paket toz vanilin, bir paket yani ortalama on gram kadar kabartma tozu. Başta ayırdığımız yumurta sarılarından bir tanesini, bir, e, çay bardağı yoğurt. Benim kullandığım yoğurt ev yoğurduydu. Yoğurdunuzun da oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. Hem tamamını bir araya getirdikten sonra önce spatula ile şöyle biraz karıştırıp daha sonra ise son olarak ununu azar azar ilave ederek karıştırmaya devam edelim. Hamurumuz karıştırılmayacak kıvama geldiğinde spatulayı çıkartıp elimizle yoğuralım. Bu arada kullandığım su bardağı ölçüsü herkesin evinde bulunan klasik iki yüz mililitrelik su bardağıdır. iki yüz mililitrelik su bardağı ile toplamda üç su bardağı artı iki yemek kaşığı kadar un kullanarak çok fazla, e, yumuşak olmayan ama sert de olmayan ve ele yapışmayan güzel bir hamur elde ettim. Hamuru dört beş dakika kadar yoğurduktan sonra iki eşit parçaya böldüm ve tezgaha alarak her parçayı ayrı ayrılıkta da yoğurdum ve bu şekilde bir beze elde ettim ve bezelerden bir tanesini elime alarak altına biraz, üzerine ise birazcık un serpiştirip önce elimle biraz büyütüp daha sonra ise merdane yardımı ile açabildiğim kadar açtım. Çok fazla inceltmemeye dikkat edin ki kurabiyeniz sararken kırılmasın.
Ve olabildiğince de az un, un, un kullanın ki daha sonrasında sertleşmesin. Hamuru yeteri büyüklüğe getirdikten sonra kenarlarını sararken düzgün görünmesi için kenarlarını şöyle kesip çıkartalım. Daha sonra ise buzdolabında dinlendirmiş olduğumuz iç harcını üzerine ekleyip kaşıkla veya mümkünse bir spatula ile bıçakla neyle isterseniz onunla üzerine güzelce sürelim. Çok fazla kalın sürmemeye dikkat edin ki daha sonrasında kurabiyelerimizi keserken içerisinden çıkmasın. Malzemeler zaten iki e, beze elde ettik. E, iç harcını da yarıya bölerseniz tam tamına gelecektir. Hazır ettikten sonra bu şekilde rulo haline getirdim ama ruloyu çok sık yapmamaya dikkat edin ki daha sonrasında hamurumuz güzel pişebilsin. En az üç parmak kalınlıkta olması gerekmektedir. Ve rulomuz artık hazır oldu. Şimdi dilerseniz benim gibi bir zigzag patates kesiciyle veya farklı bir aletle veya bıçakla bu şekilde kesebilirsiniz. Kes, kesmek için de herhangi bir şekilde e, kesmek tamamen size kalmış. Ben bu şekilde üç künç yaptım. Yani üç köşeli yaptım. Sizler isterseniz e, daha farklı şekillerde de kesebilirsiniz. Yani tamamen size kalmış. Tamamını kesip hazırladıktan sonra yağlı fırın kağıdı serilmiş fırın tepsimize dizelim. Fırın kağıdınız yoksa tepsinizi önceden yağlayıp o şekilde de kullanabilirsiniz. Bu arada eğer videomu buraya kadar izlediyseniz, beni her nerelerden takip ediyorsanız eğer, bulunduğunuz ili, ilçeyi veya ülkeyi yorum kısmında belirterek bana destek olursanız çok çok sevinirim. Şimdiden değerli yorum ve beğenileriniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Tarifimizi de denedikten sonra deneyecek olanlara fikir olmak amaçlı yorum kısmına de deneyimlerinizi bizimle paylaşırsanız çok çok güzel olur. Tamamını fırın tepsimize dizdikten sonra üzerine önceden ayırmış, yumurt, ayırmış olduğumuz yumurta sarılarından bir tanesini sürelim. Başta iki adet yumurta kırmıştık. Beyazlarını iç harcı için, sarılarından bir tanesini hamura, diğer bir tanesini ise üzerine bu şekilde sürüyoruz. Daha sonra da bir çatalla üzerine şekiller verdim. Yani çizikler attım ki daha sonrasında güzel görünsün. İsterseniz sizler de bu şekilde yapabilirsiniz.
Ve hazır olan kurabiyelerimizi önceden ısıtılmış yüz yetmiş yüz yetmiş beş derece fırında pişmeye gönderelim. Ortalama pişme süresi yirmi yirmi beş dakikadır. Fırından fırına süre değişebilmektedir. Üzeri ve altı güzelce kızardıktan sonra fırından alabilirsiniz. Fırından çıkardıktan sonra tamamen soğutmadan kesinlikle servis etmeyelim ki içerisi hamurlaşmasın. Gördüğünüz gibi hem görüntüsü hem de lezzeti gerçekten çok çok güzel. Eminim sizler de denedikten sonra çok beğeneceksiniz. Az önce de söylediğim gibi eğer tarifimi denersiniz, deneyecek olan arkadaşlara da fikir olmak amaçlı deneyimlerinizi yorum kısmında yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolu tariflerimden haberdar olmak adına ise kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bildirim zilini tüm olacak şekilde etkinleştirmeniz yeterli. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.